Üçüncü ev değişiyor. Artık uzaklar yakın, yakınlar ise ekranımızda. Eskiden astrolojide üçüncü ev deyince akla ne gelirdi? Kardeş, kuzen, komşu, mahalle. O hadi çay içelim diyen komşumuz. Postacı beklenen günlerden geldi buraya bu hikaye. Gazete almak, kapıya gelen aylık dergi üyelikleri, mektup yazmak vardı. Sonra internet geldi. Sonra cep telefonları ve derken hikaye baştan yazıldı ve şimdi üçüncü ev tamamen başka bir şeye dönüştü. Kardeşim başka ülkede ama video aramasıyla onunla aynı sofradasın. Komşunla değil, dünyanın öbür ucundaki biriyle aynı fikir üzerine sohbet ediyorsun. Posta kutuna gelen tek şey artık faturalar ve reklam broşürleri. Gazete mi? Artık haber sayfaları Instagram'da. Mektup mu? Mail bile atmıyoruz. Discord var, WhatsApp sesli mesajları var. Artık o üçüncü evin temsil ettiği yakın çevre dediğimiz şey bir cep telefonunun içine sığdı. Gazete de orada, dergi de orada, ev telefonu orada, scanner orada, fotoğraf makinesi orada, kitaplar, mektuplar hepsi bir telefon ekranına sığdı. Hepsi bir avucun içindeki ekranda. Ve en ilginci uzaklar yakın oldu artık. Yüzünü bile görmediğin birisiyle gece saat üçte felsefe tartışabiliyorsun. Aynı diziyi izleyebiliyorsun ya da aynı müziği dinleyebiliyorsun. Ama aynı evde yaşadığın biriyle muhabbet etmeyebiliyorsun. Eskiden sınıf arkadaşın aynı mahalledeydi ya da şehrindeki insanlardı. Şimdi dünyanın dört bir yanından, farklı zaman dilimlerinden, farklı mekanlardan tek bir ortak dilde buluşabiliyorsun. Ortak mekana, hatta ortak zamana gerek kalmadı. Üçüncü evin anlamı değişti. Artık coğrafya değil, bağlantı önemli. Yakın çevre dediğin şey, frekansının tuttuğu, ekranın öbür ucundaki herhangi bir insan. O nedenle kardeş dediğin, komşu dediğin kişi belki Japonya'da ya da Kanada'da. Ve artık üçüncü evin bu haliyle de vedalaşma zamanı geldi. Şimdi yeni dünya düzeni bize öğretmişti ki yakın olmak için yan yana olmaya gerek yok. Ve daha da garibi, yan yana olsan bile bağlantın zayıfsa o kişi senden fersah fersah uzakta. Ama asıl değişim şimdi başlıyor. iki bin yirmi beş ve yirmi altı Neptün'ün ve Satürn'ün Koç burcuna geçişiyle ve Uranüs'ün ikizlerde Dil bariyeriyle olan mesafeleri kaldırmasıyla sınır ötesiyle iletişim, yapay zekaların zihinle bağlantı kurduğu bir iletişimden bahsedeceğiz. Yakın çevren artık evinin yanındaki komşun ya da dünyanın öbür ucundaki Discord arkadaşın değil. Belki beynine bağlı bir yapay zeka asistanı olacak. ChatGPT'den bahsediyorum ve onun versiyonlarından. Eğitimde ise sınıf arkadaşın artık Hindistan'daki hocan, Avustralya'daki arkadaşın ile Metaverse'de, kampüste, mekandan, zamandan ve hatta dilden bağımsız olacak. Ortak dili konuşmanıza gerek kalmadan. Herkesin kendi dilinde ortak iletişim kurabildiği. Komşuluk dediğimiz şey işte o sabah kahveni içerken holografik bir ekranda üç farklı ülkedeki yakın arkadaşınla ve yapay zeka arkadaşınla aynı podcast'i dinleyerek sohbet etmekten oluşacak. Belki de bu gerçek hayatta konuştuğun tek insanımsı kapıya gelen kargo robotu olacak. Bu noktada bir film önerim olacak size. Ready Player One, hadi başlat ya da başlat gibi bir çeviri olması gerekiyor. Filmini izlemenizi. O yakın ve fiziksel olan hayatın öneminin yitirildiği, sanal dünyanın yeni gerçeklik olduğu bir bilim kurgu filmi. Artık böyle daha geleceğin fragmanı, fragmanı niteliği taşıyor ve bu gözle tekrar bakmanızı öneririm. Yani üçüncü evdeki eğitim, yakın çevre, iletişim artık mesafeyle değil, belki frekansla, bağlantı kalitesiyle ölçülecek. Ve her şey şimdiye kadar olmadığı kadar elektrik ve internete bağımlı olacak. Yakın olmanın yeni ölçütü, astrolojideki üçüncü evin yeni konseptleri, seninle aynı anda, aynı titreşimde olan kişi ya da zihinler ile mesafesi önemli olmayan, bağlantısı kuvvetliyse yakınlık hissedilen ve iletişim kurulan, kardeşlik kurulan yeni çağ. Görüyoruz ki astrolojide evlerin anlamları gibi birçok sembolün hayata geçiş şekli değişebiliyor. Yakın zamanda en büyük değişimi hissettiğimiz evlerden bir tanesi üç. Hatta üç dokuz aksı. Bu algıyla bakacağımız yakında bir video çekeceğiz sevgili Ayşe ile. Bütün evlerin üzerinden bir geçtikten sonra yeni versiyonlarında konuşacağımız bu videoyu da takipte kalın. Sevgiler, güzel kalpten sade iletişimler diliyorum hepinize.